Selamlar, ben Semih. Bugün Pekka destesi oynayacağız ve hadi maçımıza başlayalım. Oyunumuz başladı. Hadi emojimizi atıp bol şans diyelim ki şansımız bol olsun. O adam galiba bizi tanıyor.
<laughs> Kneel, numbskulls.
Küçük prensli bir deste oynuyor adam. Oha, süper Pekka. Pekka orada 6 iksiri yedi ve şu an atak yapıyor. Bomba kulesini yanlış mı attı yoksa bana mı öyle geliyor? Koçbaşı bir direkt kuleye gidecek. Süper. Mük. Süper vurduk oyunun başından. Oyuna çok iyi bir başlangıç yaptık. Bir çarpan yeter oraya. Adam Remiel oynuyor galiba. Büyük büyüsü yoktur. Ama Goblin'li Remiel'i emin değilim.
Excuse me, don't you know who I am?
Remiel'in biraz değişmiş, kendi versiyonuna çevirmiş. Öyle oynuyor. Çok agresif oynadı. Giriyoruz. İki taraflı giriyoruz. Yet haydut yet. Neyse, kulesini aldık. 2x geldi şu an. Ve adam oyunu saldı. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuza geldik. Yine bol şans deyip emojimizi atalım. Adam muhafız oynuyor. Kara Prens'i şöyle bırakalım. Ne olur diye onu şarjlanıp vurmasına izin versin. Ops. Oklar güzel. Barbar vuruyor.
Elektro büyücünü bu pozisyonuna atarsanız onu tutabilir. Süper elektro büyücü bu arada. İki taraflı giriyoruz. Mük. Vur haydutum vur. Şu hayduta karşı bende bir sempati duygusu var. Çok seviyorum o kartı. Arkadan koçbaşıyla çıkalım bakalım ne oluyor. Aga be. Yanlış attım. Şimdi domuzcukla gelecek adam. Aynen. Süper. Haydutum benim. O Kara Prens de vurdu. Süper. Haydut yine zıpladı ya. Arkadan Pekka atarsam o da arkadan muhafızla çıkacak. Yani garanti ya. Neyse sıkalım, bir şey olmaz. Bir oyundan birini yendik şu an. O arkadan atmadı. Bir türlü arkadan istediğim hata kuramadım. Adamın destesi çok baskıcı ya. Köprüden muhafız geliyor mu? Gelmiyor. Ben bu... Oğlum ben de saldırayım. Yoksa biz saldırmazsak o saldıracak. Bas.
Öl. Yenildik. İki oyundan biri win şu an. Hadi diğer oyunumuza gidelim. Diğer oyunumuz geldi. Yine bol şans deyip emojimizi yollayalım. Hiçbir şey atmamaktansa bunu atmak daha iyidir. Oha, bu ne agresiflik kanka. Tomruk ve Pekka mı? Neyse, kendi fikri. Ne oynayacağını kendi bilir. Oğlum oklar olmasa var ya. Oha, 3 tane mi büyü? O yıldırım agresif ve anlamsızdı bu arada. O yüzden arkadan Pekka ile çıkabiliriz. Şimdi elektro büyücüyü buradan yolluyoruz. O da yolladı. Oo. Adamdan süper taktik geldi. Hadi koçbaşı. Neyse. Hadi arkadan Pekka ile sıkalım. Pekka vs Pekka'da bu taktiği yapabilirsiniz. İki taraflı oynayın. Mesela bunun gibi.
Zaten benim Pekka oraya yeter. Of. İki tane Pekka sağda şu an. Basalım şuradan. Hadi bakalım. Pekka yaparsın. Süper. Aldık oyunu. Hadi o diğer oyuna geçelim. Yine bol şans deyip emojimizi yollayalım. O adamda 4 tane büyü varmış bu arada. Kasırga, tomruk, ok, yıldırım ve oklar. Şu an 3 oyunumuzdan ikisi win. Tazı mı? Köprüden Pekka'yı basıyoruz. Tazıların yere basan 2 tane kart olur. Maksimum. Oh süper. İki tarafı da neredeyse aldı. O da bizim kulemizi aldı. Onun açtı, boş yere attı bu arada. Sanki. Tazı atarsa 3 tas oynarım bu arada. Aynen. Neyse boş verin tas oynamağı. Bu kuleyi savunabilirsek oyunu alırız bu arada. Ama orada çok küçük bir ihtimal.
Hadi. Alıyor muyuz yoksa? Hadi bakalım. Hadi. Almayın. Vurma. Hadi aldık mı? Hadi son bir saniye ve aldık. Süper. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Şimdi 5. ve son oyunumuza geçtik. Yine bol şans deyip emojimizi yollayalım. Biz de satmaya atalım. Köprüden bir haydutla deneyelim şansımızı. Goblin makinesi. Buff geldikten sonra bayağı oynanıyor ya. Nihai lige de bayağı az kaldı bu arada. Rün devi oynuyor. O yüzden biz de agresif oynamalıyız. Yoksa yenileceğiz. Adam 17 seviye 6. Kulemize vurdu. Nihai lige de ulaşmamıza bayağı az kaldı bu arada. Barbarlar vuruyor bu arada. Durun. Öne geçti ama öne geçmeyimize bakma. Adam bir ürün devi dev goblinle girer. Kulemizi alır çıkar. Ben şimdi Pekka'ya attım da şimdi diğer taraftan gelecek bak. Gelmedi. Şimdi değişti adam. Savunursak bunu yendik galiba. Aynen. Bunu savunduk. Şimdi bu taraftan giriyor.
Çarpmayı yet. Hadi alırsın. Süper. Oyunu aldık bu arada. Anti eşleşmeyi aldık. Hem de iki tasla. 5 oyundan 4'ünü yendik. Ve arkadaşlar oyunlarımız böyle peş peşeydi. Arkadaşlar hep hatırlatmayı unutuyorum ama videoya beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Her gün saat 18:00'da görüşmek üzere. Sağ olun, sağlıcakla kalın.